Bismillahirrahmanirrahim. Hayır, onlar öğüt almazlar. Kamer hakkı için, dönüp geldiği zaman o gece hakkı için, ağardığı sıra o sabah hakkı için, muhakkak o cehennem büyük belalardan biridir. Kaçındırmak için insanları içinizden ileri gitmek yahut geri kalmak isteyenleri. Herkes kazandığına karşılık bir rehinedir. Ancak sağcılar cennetler dediler. Sorarlar mücrimlerden, sizi cehenneme sokan nedir? Onlar şöyle derler, biz namaz kılanlardan değildik. Yoksulu yedirmezdik. Batıla dalanlarla beraber dalıyorduk. Hesap gününü de yalan sayardık. Nihayet bize ölüm gelip çattı. Müddessir Suresi 32 ve 37. ayetler. Tabiri caizse amel defteri sol elinden verilenler ve sağ elinden verilenler. Amele demek bir ücret karşılığı anlaşıp çalışan kişi ve kişiler diyelim. Yine Hazreti Ali Efendimiz buyuruyor ki, dünyayı ahirete, ahireti de dünyaya tercih edenden daha zalim kim olur? Amelinin karşılığı dünya isteyenlere peşinen dünyada verir. Ahirette mahrum bırakırız. Amelinin karşılığı hem dünyayı hem de ahiret isteyene ikisinden de veririz. İşte bu zihniyet Allah'a, ahirete, peygambere ve Kur'an'a ve onun varisi ve varislerine iman eder. Kıyamet gününe bir gün kala evladı Resul zuhur eder. Ona kar üzerinde dahi olsanız emekleyerek ona katılın emrine uyup arayıp bulan, bulamayan da gönülden bağlanıp son nefesine kadar salih amel ile ruhunu teslim edenler amel defterini sağdan verilip de ahirete intikal eden, sevdikleriyle beraber Rableri katında beraber olanlardır. Amel defterini soldan verilenler, Allah'a ve ahiret gününe iman etmeyen, peygamberleri, kitapları reddeden, ahiret diye bir şey yoktur diyenler de, bir de sırf dünya menfaati için Müslüman gözüken, bugünün tabiriyle siyasi İslam niyetiyle onlar sırf fitne fesat çıkaranlar, hadisleri ve asrın imamlarını reddedenler, nefsi hevasına esir olanlar.
Nefsinin vesvesesini kendisine ilah edinenler, bildiğiyle amil olmayıp insanlara yalan konuşan ve Allah'ın sizi bir ilim üzerine saptırır, insan ve cin şeytanlarını musallat ederim diyen zihniyetin amel defterlerini sol elinden verilenler. Bir de takva ehli dediğimiz ilmiyle amil olan, az ve devamlı olan amel sahipleri, işte onların defteri şehitlerle, velilerle, Allah dostlarıyla, peygamberlerle beraber olanlardan olmak isteyenlerin Berat gecesi de bir sebep yaparak bir daha yapmamak üzere tevbe istiğfar edip hal değişikliğine gitmekle dünya ve ahiretimizi kurtaranlardan olalım. Ey akıl sahipleri! Televizyon karşısında oturup da vazifeleri ümmetin gazını almak olan boş laflardan, faydasız işten yüz çevirelim. Düşünün, iyi düşünün. Kendi hükmünüzü Allah'a tasdik ettiriniz. Allah kullarına zulmetmez. Allah'ın zaferi yakındır. Elma Yol.